Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Büyük gün geldi ve çattı. Bugün oğluşumuzun doğum günü. E, mekana geldik aşkımla birlikte. Organizasyoncuları bekliyoruz. Onlar da geldiğinde inşallah kurulumu yapacaklar. Sizlere de göstereceğiz. Bu arada mekanda e, aşkımın çok yakın arkadaşının mekanı. Aşkım gerisini sana bırakıyorum.
Aynen öyle. Ee, buradan Burak Arda'ya, yani canım arkadaşımın, kankam, dostuma e, çok teşekkür ederiz bize verdiği bu destek için arkadaşlar. Ee, yani böyle bir günde bize nasıl diyeyim çok çok büyük destek, aynen çok büyük destek oldu.
Her türlü imkanı sağladı.
Şöyle mekanı hafifçe bir hemen göstermek istiyorum. Birazdan e, hani öncesi sonrasını görmeniz için. Birazdan bu kısım komple değişecek arkadaşlar.
E, bu arada mekanın adı da Hoppa Lunch. E,
Aynen Hoppa Lunch, Hoppa Lounge diye yazılıyor. Lunch diye okunuyor arkadaşlar. Çok güzel, çok tatlı bir mekan. Ee, şöyle yeri de Ege Üniversitesi Kavşağı, İzmir. Ege Üniversitesi Kavşağı'nın hemen oradaki benzinlikten giriyorsunuz içeriye. Girer girmez ileriden sağa dönüyorsunuz. Zaten hemen tabelasını görüyorsunuz arkadaşlar.
evet. Şimdi bizi sabırsızlıkla organizasyoncuyu bekliyoruz. <laughs> Gelsinler bir an önce de başlayalım artık.
Aynen öyle.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep. You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every go there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep.
Oh, oh, and
Kurulumumuz yavaş yavaş bitmek üzere. Ee, çok da heyecanlıyım. Karşıda da hemen bir kuaför vardı. Gittim saçlarımı fön çektirdim. Nasıl olmuş aşkım?
Dön şöyle bakayım. Dön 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 dön.
Şöyle eve gidip giyineceğiz şimdi.
Aa, maşallah benim karıma.
<laughs> Teşekkür ederim aşkım. <laughs> Ay heyecanlandım. Yetişmeyecek diye korktum bir an. Ama ablamın eli o kadar hızlı ki size anlatamam. Çat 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 hemen.
Aşım aksili de söyle. Aksili söyle aksili.
Ee, bugün e, Seferihisar yolunda şey varmış, e, bisiklet yarışı turnuvası gibi bir şey varmış. O yüzden bütün yollar kapalıymış. Babamlar aradı demin buraya ilk geldiğimizde bir modum düştü. Biz dedi gelemiyoruz, yollar kapalı. Çok moralim bozuldu. Neyse şimdi çevre yoluna çıkmışlar çok şükür. Trafiğin içinden böyle bir yol açmışlar. Yani çok iyi, çok hoş ama keşke bütün yolları kapatmasalarmış.
Aynen.
<laughs> Strese girdim burada, çok üzüldüm. Böyle modum gerçekten çok düşmüştü. Ama şimdi çıktık geliyoruz deyince keyfim yerine geldi. Biz de şimdi hazırlıklar bitmek üzere bir eve gideceğiz. Üzer-, üzerimizi giyiniriz, oluşumuzu hazırlarız. Çıkıp buraya geliriz diye düşünüyorum. Ee, Allah kısmet etsin. Bugün güzel bir gün olsun. Misafirlerimiz falan da gelecek. Ee, bütün arkadaşlarımız, işte yakın akrabalarımız burada olacaklar. Eve geldik, hızlıca hazırlandık ve çıktık. Annemle oğluş da arkada. Oğluşum da hazır. Şimdi gidince orada çekeceğim daha fazla. Aşkım tabii ki her zamanki gibi şoför koltuğunda.
Evet.
Babamlar da gelmiş, çok şükür, çok üzülmüştüm gelemeyecekler diye. Ee, vallahi bizden önce gelmişler. Sözde geç geliyorlardı. İyi iyi, her şey yolunda gidiyor şu an için. Çok şükür.
Her şeyde hayır var aşkım. Her zaman olumlu düşüneceksin yani düşüneceksin yani.
Aynen aşkım. Evet, evet, evet.
Pozitif düşüneceksin. Pozitif olsun her şey.
Aynen öyle. Mekan da zaten çok yakında. Bir iki dakika içinde orada olacağız. Mekanımıza geldik. Ee, yavaş yavaş misafirlerimiz de gelmeye başladı. Böyle arka planda gördüğünüz üzere kurmuşlar. Şimdi size daha uzaktan göstereceğim birazdan. Ee, bayağı da kalabalık olmaya başladık. Ee, sağ olsun arkadaşlarımız, dostlarımız, akrabalarımız bizi yalnız bırakmadılar bu özel günde. Hatta aşkım şu anda orada <laughs> baloncuklar üflüyor. Görümcem var, kayınpederim, annemler, babam var. Yine arkadaşlarımız, yengemler var. Ee, tabii ki burada en yakın arkadaşlarımız Tuğba ve Caner var. Onları da sizlere göstermiş oldum. Herkes böyle sohbet muhabbet halinde.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy. I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.
And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I'm always self-destructive. I
Kültürel olarak çok uzak değillerdir yani. Yol
Yine gel. Gel, gel prensesim gel.
Kültürel uzaklık derken bundan bahsediyorum şey olarak. Kafa olarak çok böyle farklı olmuyor. Biraz
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ateş. O da alkışlar kendini bak.
Evimize geldik. Ee, işte kalabalıktık. Ee, Nurdan ablam geldi biliyorsunuz İstanbul'dan. Onu yolcu ettik. Babamlar vardı. Onları da yolcu ettik. Ee, kayınpederim vardı. Onu da yolcu ettik. Biz bize kaldık şimdi. Ee, annem bizde bu arada. Ee, onunla beraber ben de Seferihisar'a döneceğim Allah kısmet ederse. Ee, ilerleyen günlerde. Ee, oluşumuzun da doğum günü çok güzel oldu. Size de böyle parça parça da olsa göstermeye çalıştık elimizden geldiğince. Ee, bir sürü de hediye geldi oluşumuza. Ee, onları da sizlere göstermek istedim. Şimdi şuradan başlayayım. Bir tane hediyemiz var. Hemen hızlıca şöyle açayım. Şimdi ilk e, hediyemiz şöyle bir tulum. Bunu yengem almıştı biliyorum. E, oğluşuma inşallah seneye yaza doğru böyle giyer. Büyük büyük almışlar. Çok da yakışır. Bu kadar büyüdüğünü görmek nasip olacak mı bakalım. Çok merak ediyorum. Vallahi keselerine bereket. Çok beğendim. Sonra devam ediyorum. Şöyle bir takımımız var. Ay bu da çok güzelmiş. Bakar mısınız böyle tişört. Sonra altında şöyle güzel bir şortu var. Tam oluşuma göre. <laughs> Bayıldım valla. Bunu da e, kuzenim almış. Devam ediyorum. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam Tuğba teyzesiyle Caner amcası aldı diye biliyorum. Güzel bir eşofman almışlar böyle takım. Aa, kumaşı da çok güzel. <laughs> Böyle bir tane de üstü var. Hmm, alışmada ne yakışır ne yakışır. Yarın bunları ona gösterirken de böyle heyecanlanacak. Ay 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 yapacak. Şimdi poşetlerle yanına gitsem o kadar meraklı oluyor ki. Hemen böyle açıp bakmak istiyor. Bir yandan da güzelce katlayayım, böyle koyayım hepsini. Şunu da katlayalım. İyi maşallah. <laughs> Sonra bir tane de böyle e, örgü yeleğimiz var. Bunu da Selime teyzeciğim yapmış sağ olsun kendi elleriyle. İçerinde de çok güzel bir not yazmış. Selime teyzesinden küçük bir hediye, nice mutlu yıllara Ateş Demir yazmış. Çok çok teşekkür ederim. Kesesine bereket, eline emeğine sağlık vallahi. Sonra şöyle de bir takımımız var. Yine böyle üst. Bunu da eniştem almış. Böyle bir altı var. Çok güzel ya. <laughs> Maşallah maşallah. Sonra devam ediyorum. Şöyle de güzel bir takımımız var. Ay kırmızı. Hiç olan böyle kırmızı bir şey yoktu. Kırmızı kıyafeti olmuş oldu vallahi. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? <laughs> Bunu da Pelin ablamlar almış. Sağ olsunlar. Böyle altı var aynı şekilde gri. Bu arada kumaş çok güzelmiş böyle. Ne çok kalın ne çok ince. Hatta tam bu mevsimde bile giyebilir. Ee, bakarsınız olursa giydiririz ilerleyen günlerde. Sonra devam ediyorum. Şöyle bir kutumuz var. Bunu da Beste teyzesiyle Ulaş amcası almış. Beste de yakın arkadaşım. Oo, çok güzel bir tulum almışlar oğluma. Ne kadar güzel. Çok beğendim valla. İnşallah olur giydiririz. on iki on beş aylıkmış. Şu anda tam olur. E, paçaları da şeymiş bu arada. Neydi onun adı? Patikli değilmiş. E, büyüdüğün, hani boyu uzasa da giyebilir böyle. Paçaları birazcık kısa gelir ama uyurken falan çok rahat olur. Çok beğendim valla. Ay keselerine bereket. E, bu arada anneannemiz ve dedelerimiz de e, böyle hediye almak yerine bize nakit olarak para verdiler. Birkaç böyle e, akrabamız da aynı şekilde ne isterseniz onu alın, bir ihtiyacını görün falan dediler. E, onlara da ayrıyetten çok çok teşekkür ederim. Vallahi çok güzeller. E, çok da içime sinen bir gün oldu. E, hayal ettiğim gibiydi. İşte ne bileyim mekan olsun, organizasyoncumuz olsun, her şey çok güzeldi. Tam vaktinde, saatinde oldu. İkramlarımız falan böyle gayet iyiydi, keyifliydi. Herkesin de memnun kaldığını düşünüyorum. Çünkü giderken herkes çok teşekkür ederek gitmişti. Ee, unutulmaz böyle hatıra dolu bir gün olmuş oldu. Ee, sizlere de bunları çektik, gösterdik tabii ki. Ee, çok da mutlu da olduk açıkçası. İnşallah önümüzdeki yılda tekrar kutlamak nasip olur. Sağlıklı, sıhhatli hep bir arada olduğumuz bir doğum günü olur. Ee, nice nice yaşlar diliyorum. İyi ki oluşum olmuş, iyi ki doğmuş, <laughs> iyi ki var gerçekten. Ee, yani sevgisi, evlat sevgisi çok başka bir şeymiş. Yani bunu da görmüş oldum. Ee, bir yıldır anneyim. <laughs> <laughs> Duygulandım şu an, biraz gözlerim doldu. Ee, bu şekilde gayet keyifli, güzel bir gün oldu bizim için. Ee, bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.
You used to stop this world from spinning like Superman.